Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi üç harfliler bana şu evde görünüyor. Her akşam, her saat yani bu evde var yani arkadaşlar, şu anda görünüyor. Bakın beyaz ışık. Evet, şu anda beyaz ışık yanıyor. Her gittiğim yerde var arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. O evde bir şeylik var yani. Aslında o evde normalde e, yazın gelenler oluyor. Işık falan e, yanmaz kesinlikle. Bakın şu anda benim e, bildiğim kadarıyla büyük herhalde, e, büyük olduğuna dair e, çok kalabalık var arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya da gerek yok. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Çekim yapıyorum. Şu anda da araba geçiyor arkadaşlar. Arabayı tarif edeceğim. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda anlatmaya gerek yok. Beyaz bir ışık yanıyor şu anda. O evin içinde ne var? Ya üç harfli var, ya cin var, ya başka bir şey var, ya insan var. Yani bu kadar da olmaz yani. Her akşam görüyorum arkadaş. Böyle de olmaz yani. <clears throat> Teşekkürler.